Evet, 31. soru geometri sorusu. Başlıyoruz geometri sorularını çözmeye. ABCD dik üçgeni DE boyunca katlandığında C noktası A noktası ile üst üste gelmekteymiş. C noktası eğer A noktası ile üst üste geliyorsa CE uzunluğu AE uzunluğuna eşittir diyebiliriz. Ve aynı zamanda DE diktir AC deriz. D ile A'yı birleştiriyoruz. Ve bir ikizkenar olduğunu görüyoruz. İkizkenardan beta, beta açıortay oluşacaktır. Şu geriye kalan açı alfa eksi beta. Alfa eksi beta'nın tanjant değeri verilmiş bize 12 bölü 5 şeklinde. Hemen sadece 12 ve 5 değerlerini yerine yazdığımda 5, 12, 13 üçgeni olduğunu fark ediyorum. AD uzunluğu DC uzunluğuyla eşit olacağı için DC de 13 birim uzunluk olacaktır. BAC açısının tanjant değeri soruluyor. Hemen onu kırmızıyla belirtelim. BAC açısının tanjant değeri için karşı kenar uzunluğu 18, komşu 12, tanjant BAC eşittir 18 bölü 12'den 3 bölü 2 olacaktır. Cevabımız Ceyhan. 32. soruda şekilde O merkezli çeyrek çemberin içine ABCD karesi çizilmiştir. D ve C noktaları çember yayının üzerinde DOB alfa olduğuna göre tanjant alfa değeri kaçtır? D ile B'yi birleştiriyoruz. Bir birim, bir birim. Şöyle şurası kök 2 birim, kök 2 birim, 1 birim. DB uzunluğu 1 artı 1'den 2. Tanjant alfa değeri dik üçgenden. Karşı 2 birim, komşu 1 birim. Tanjant alfa eşittir 2 birim olacaktır. 33. soruda ABCD üçgeninin A köşesi şekildeki kübün taban merkezinde bulunmaktadır diyor. Yine bir açının kosinüs değeri istenmiş. Alfa açısının kosinüs değeri istenmiş bizden. BK, BL uzunluklarına birer birim diyelim. Şöyle CL köşegenini, yüzey köşegenini çizdiğimiz zaman dik 2 birim, 2 birim, 2 kök 2 birim olacaktır. Aynı şekilde Alt tabanda da yüzey köşegenini çizdiğimiz zaman AK kök 2 birim, diğer tarafta kök 2 birim olacaktır. Bir kenar uzunluğumuz 2 olduğu için AC uzunluğu kök 2 ve 2'nin Pisagor'undan kök 6 birim gelecektir. 1 ve 2 kök 2'nin Pisagor'undan da BC uzunluğu 3 gelecektir. Aynı şekilde 1 ve kök 2'nin Pisagor'undan AB uzunluğu kök 3 gelecektir. Baktığımız zaman ABC üçgeninde kök 6, kök 3 ve 3 uzunlukları vardır. Bunlar kök 6'nın karesi artı kök 3'ün karesi eşit 3'ün karesi olacağından A açısına 90 derece diyebilirim. Artık rahatlıkla kosinüs alfa değerini yazabiliriz. Kosinüs alfa değeri komşu bölü hipotenüsten kök 3 bölü 3 olacaktır. Yani cevabımız Denizli. 34. soruda ABC üçgeninde ABD taralı üçgeni AB kenarına göre yansıması çizildiğinde BCAD üssü dörtgeni elde edilmektedir ve BD üssü kenarı BC kenarına dik olmaktadır. Şöyle şu pembeyle çizdiğimiz üçgenin simetrisini almamız isteniyor. AB'ye göre simetrisi almamız isteniyor ve simetrisini aldığımızdaki D üssü B uzunluğunun BC ile dik olacağı söyleniyor. Bunu daha düzgün çizeyim. Aslında şeklin tam olarak neye benzediğini tahmin etmiş oluyoruz. Bir dik yamuk elde edeceğiz. 4 birim. AD üssü de 4 birim olacak. Bir kenarı 10 birimse şu şekilde Z çizdiğim zaman AC'nin BC ile eşit olduğunu görüyorum. Oraya da 10 birim diyorum. BD uzunluğu 8 birim. BD uzunluğu 8 birim. BD uzunluğu 8 birimse BD üssü de 8 birim oluyor. Bizden istediği oluşan dörtgenin alanı kaç birim karedir diyor. Oluşan dörtgen bir dik yamuktu. Hemen yamuğun alanından üst taban artı alt taban bölü 2 çarpı yüksekliğimiz 8 birim. Buradan alan hesabını yapabiliriz. 14 çarpı 4'ten alanımız 56 birim kare gelecektir. Cevap Adana.
35. soruda ABCD karesinin içine EFKL karesi yerleştirilmiştir. EFKL karesi şekildeki gibi E ve F noktaları etrafında döndürüldüğünde birer köşeleri sırasıyla N ve M olmaktadır. Şimdi 7 birim ve 15 birim var. EF uzunluğuna, yani küçük olan karenin bir kenarı uzunluğuna ne kalıyor onu bulalım. 47, 17, 7 artı 15'ten de 22 çıkardığımız zaman 25 olduğunu görüyoruz bir karenin bir kenarının. O zaman EN uzunluğu da 25'tir ve ANE üçgeni 7, 24, 25 dik üçgen olacaktır. Diğer taraftan FM 25 birim, 3'ün 5 katı, 5'in 5 katı ve 4'ün 5 katı BM uzunluğu da 20 birim olacaktır. Burada 3, 4, 5 üçgeni, şöyle hemen açıları belirleyelim. Çizgi açısı, nokta açısı, tekrar çizgi açısı. PHF üçgeni de 3, 4, 5 üçgeni olacaktır. Diğer taraftan kırmızı bölgeye baktığımda onları da şöyle gösterelim. Bu üçgende, yani PEH üçgeni de 7, 24, 25 üçgeni olacaktır. Ben hemen x olan PH'ye 21 katlıyorum. Hem 7, hem 3'ün hem de 7'nin katı olması sebebiyle 21 katlıyorum. HF uzunluğu 3, 4, 5 üçgeninin kenarları olacağı için 28 kat olacak. EH uzunluğu 7, 24, 25'in kenarları olacağı için 24 çarpı 3'ten 72K olacak. Bizim uzunluğumuz, EF uzunluğumuz 72 kat artı 28 kattan toplamda 25 olması gerekiyor. 100 kat 25'ten bir katı 1 bölü 4 olarak buluyoruz. Bizden istenen x uzunluğuna da 21 kat demiştik. 21 çarpı 1 bölü 4'ten 21 bölü 4 bulunuyor x uzunluğu. 36. soruda CD E noktasında O merkezli çeyrek çembere teğet. BD dikmiş OC'ye.
Şimdi baktığımız zaman O merkezden E teğet noktasına dik indiriyorum. BD OF birbiriyle eşit olduğu için aynı şekilde OE de yarıçap uzunluğu OF ile eşit olacağı için aslında OBC OCD ikizkenar üçgen olduğunu fark ediyorum. Çünkü kırmızıyla ve pembeyle çizilen dik uzunluklar eşit. O zaman şöyle yerlerine yazarsak yarıçap uzunluklarını 2 birim, yükseklik 2 birim, 2 birim burada. FC de yarıçap uzunluğuyla eşitmiş. 2 birim daha var. 4 birim. 30 derece olduğunu görebiliriz. OE uzunluğu 2 birim, hipotenüs uzunluğu 4 birim olduğu için 30-60-90 üçgen olduğunu fark ediyoruz. OC ile CD uzunlukları eşitti. 75 derece, 75 derece açıları var. Hemen şöyle çift çizgiyle gösterelim ve dışarıda belirtelim. Bir kısmı 75 derece ise dik çeyrek bir çemberde şu maviyle taradığım kısma da 15 derece kalıyor. Bizden istenen 15 derecelik daire diliminin alanı. Hemen 15 derecelik daire diliminin alanını yazarsak 15 bölü 360 pi çarpı 2'nin karesi. 15 bölü 360 sadeleştirdiğimizde 1 bölü 24 pi çarpı 4 bölü 24'ten de pi bölü 6 gelecektir. Taralı alan cevabımız Bursa'ydı. 37. soruda yukarıda denklemleri verilen D1, D2 doğruları OX eksenini A ve B noktalarında kesmektedir. Hemen şekli çizmeye başlayalım. X ekseni, Y ekseni. D1 doğrusu için Y'ye 0 verdiğimde X M olacaktır. X'i M'de kesiyor. D2 doğrusu için Y'ye 0 verdiğimde X N olacaktır. Daha sonra M1 eğimine baktığımda, D1 doğrusunun eğimine baktığımda eksi 4, M2'nin eğimine baktığımda 1 bölü 4 olduğunu göreceğiz. Şekli çizmeye çalışalım. Bu arada eğimler çarpımı eksi 1. Buna dikkat etmek gerekiyor burada. Yani doğruları dik kesiştireceğiz.
Şu eğimi negatif olan D1 doğrumuz, şu eğimi pozitif olan D2 doğrumuz. A ve B noktalarını da işaretledikten sonra soruyu okumaya devam edelim. Doğruların kesim noktasının AB'nin orta noktasına uzaklığı 3 birim olduğuna göre doğruların kesim noktasının AB'nin orta noktası tahmini orta nokta belirliyoruz. Birleştirdiğimizde bu uzaklığın 3 birim olduğu söyleniyor. O halde aşağılarda 3 birim olacak muhteşem üçlüden dolayı. AB bizden aslında M ve N dediği AB arasındaki mesafe soruluyor. AB arasındaki mesafede şuraya M ve N'yi de belirtelim. M eksi N AB arasındaki mesafede mutlak değerce 6 birim olacaktır. Cevabımız Ceyhan. 38. soruda taban yarıçapı 4 birim ve yüksekliği 6 birim olan dik silindir biçimindeki kaşar peynirinden üçgen dik prizma biçiminde bir parça kesilip yeniliyor. Buna göre kalan parçanın hacmi en az kaç birim küptür? Silindirin hacminden taban yarıçapı 4 birim olarak verilmiş. Silindirin hacminden üçgen dik prizmanın çıkarılması isteniyor. Aslında üçgen çizeceğimiz, içerisine çizeceğimiz üçgen en büyük alanlı bir eşkenar üçgen olmalı. O zaman sadece üst tabanına bakarsak eşkenar üçgenin bir çevrel çemberi gibi düşünebiliriz çemberimizi. Yukarısı 4 birim yarıçap, aşağısı 2 birim. 2 kök 3, 2 kök 3, 30 derece, 30 derece şeklinde. Yani bizim eşkenar üçgenimizin en büyük alanlı eşkenar üçgenimizin bir kenarı 4 kök 3 olacaktır. O zaman bizden istediği alan, geriye kalan alan silindir, pardon özür dilerim. Bizden istenen hacim, silindirin hacmi eksi üçgen prizmanın hacmi.
Bunları yazarsak silindirin hacmi taban alanı çarpı yükseklikten pi çarpı r'miz 4, 4'ün karesi çarpı yüksekliğimiz 6 eksi üçgen prizmanın hacmi yine tabanda bir eşkenar üçgen var. Onu bir kenarı direkt yazalım. 4 kök 3 olmak üzere 4 kök 3'ün karesi kök 3 bölü 4 taban alanımız çarpı yüksekliğimiz de 6 birim. Silindirin hacmi 16 çarpı 6'dan 96 pi eksi üçgen prizmamızın hacmi de 48 kök 3 bölü 4 çarpı 6'dan 72 gelecektir. 96 pi eksi 72 kök 3 olacaktır. Cevabımız Ceyhan. Yukarıda verilen eşit hacimli dik koni ile dik silindir her ikisinde de içinde bir miktar su bulunmaktadır demiş. Bize verilen oranlar PD oranının PD'nin DB'ye oranı ve GL'nin LF oranı eşitmiş ve 2 birimmiş gibi. O zaman hacimleri arasındaki orana bakmak istersek 2x bölü 3x'in küpü şeklinde hesap yaptığımızda 2'nin küpü 8, 3'ün küpü 27, yani yukarıdaki koninin hacmi 8V iken tüm koninin hacmi 27V olacaktır. 27'den 8'i çıkarttığımızda da aşağıdaki suyun hacmine de 19V kalacaktır. Geçtik diğer tarafa. Diğer tarafta da toplamda 27V'lik hacimlerin eşit olduğunu söylüyordu. 27V'lik hacim var. Bunu 2 birime 1 birim olacak şekilde paylaştırıyorum. Yani yukarısı boş olan kısım 18V, aşağısı suyla dolu olan kısım 9V olacaktır. Bizden istediği koni içindeki su hangi oranda silindire dökülürse silindirin tamamı dolmuş olur diye soruyor. 18V'lik hacme ihtiyacımız var. 18V'lik hacmi doldurabilmesi için 19V'den 18V kadarını doldurmalı. Yani 18 bölü 19 oranında su doldurulmalı. Yani cevabımız Bursa.
40. soruda koordinat düzleminde A eksi 5'e 0, B eksi 1'e 4 kök 3 olmak üzere diyor. AB doğrusu C noktası etrafında saat yönünde 30 derece döndürüldüğünde A üssü B üssü doğrusu elde ediliyor. Koordinat sisteminde noktalar yardımıyla doğruyu çizmeye çalışalım. A noktamız x ekseni üzerinde eksi 5'e 0, B noktamız eksi 1'e 4 kök 3, C noktası ise eksi 3'e 2 kök 3 verilmiş, tam olarak A ile B noktaları arasında olacak. Şöyle yerini belirtelim. C noktası eksi 3'e 2 kök 3 şeklinde. 2 kök 3, 2 kök 3 oranında bölecek çünkü. Bu şekliyle baktığımız zaman AB doğrusunun eğimi 4 kök 3 bölü, şöyle aradaki x'lerin arasındaki mesafeye de bakıyorum 4. Yani kök 3 geliyor. Tanjant alfa, şurada alfa açısını yerine yazalım. Tanjant alfa kök 3 oluyor. O zaman alfa değerimiz 60 derece. Biz saat yönünde ve C üzerinde döndüreceğiz doğrumuzu ve 30 derece döndüreceğiz. Şu şekilde. 30 derece döndürdüğümüz zaman onu sarıyla belirtelim. Şuraları. 60 derece ve 60 derece şeklinde böyle 60 dereceyi 30 derece ve 30 derece şeklinde bölecek, pardon. Şöyle tamamlayalım. 30 derece ve 30 derece. Yani yeni doğrumuzun A üssü B üssü doğrumuzun eğimine baktığımızda x ekseniyle yaptığı açı 30 derece olacağı için tanjant 30 eşittir 1 bölü kök 3 olacaktır. Cevabımız Ceyhan.